Ultrasonda bebeğin beynine üstten bakıyoruz. İlk dikkatimizi çeken yapı, beynin iki yarısını birbirinden ayıran çizgi burada gözüküyor. Falx adını verdiğimiz yapı. Talamus adını verdiğimiz yapılar adeta bir ok gibi gözüküyor. Görüyorsunuz burada çok önemli. Orta beyine ait yapılardır bunlar. Sonra devam ediyoruz beyni incelemeye. Beyincik yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bir gözlük gibi adeta, bakın burada sanki bir gözlüğe benziyor. Ve enteresan bir şekilde gebelik haftasıyla beyinciğin uzunluğu aşağı yukarı aynıdır. Burada görüyorsunuz zaten. Ondan sonra devam ediyoruz incelemeye. Beyinciği ölçtük. Neler görebiliyoruz burada? Arka fossa adını verdiğimiz, arka çukur adını verdiğimiz beyinciğin arkasında bir boşluk var. Onu görmeye çalışacağız şimdi. Beyinciği ölçerken aynı zamanda ense kalınlığını da ölçebiliyoruz. Az önce tam böyle uygun bir plan denk gelmedi. Birazdan şimdi hem arka fossa dediğimiz, o arka çukur dediğimiz yapıyı göreceğiz. Bunun daralması, bazen küçülmesi spina bifida adını verdiğimiz omurga açıklıklarında söz konusu olabiliyor. Bakın burada bir sıvı dolu bir bölüm burası. Sonra şimdi ense kalınlığını ölçüyoruz. Ense kalınlığı genelde yirmi ikinci haftaya kadar ölçülebilen bir şeydir. Down sendromu riskini belirlemek için beş milimetrenin altında olmasını tercih ederiz genellikle. Devam ediyoruz. Az önce gözler birazcık gözüktü. Şimdi bu beyin incelemesinde tabii ki ventrikül adını verdiğimiz e, su kanallarının ölçümü de çok önemli. on milimetrenin altında olması lazım. Ortalaması altı milimetre. Hemen yanında o gördüğümüz parlak cisimde koroid plexus adını verdiğimiz beyin omurilik sıvısını üreten yapılar. İki taraflıdır bunlar. Biz bir tarafı ölçtük az önce. Normal geldi. Ondan sonra şimdi burada Sylvian yarık adı da verilen bir yapı görüyoruz. Bebeğin artık e, beyin loblarının gelişmeye başladığını göstergelerinden bir tanesi. Sonra geldik ön kompleks adını verdiğimiz yapılara. Ön kompleks diyoruz çünkü yapılar bütünü olduğu için adı kompleks. Birazdan göreceğiz onu. Hemen öne doğru odaklanacağız. Beynin ön kısmına doğru. Burada şimdi orayı büyüteceğiz birazdan. Cavum septum pellucidum adını verdiğimiz bir kutucuk şeklinde bir yapı görüyoruz burada. Bakın bu çok önemli bir yapı. Bunun mutlaka görülmesi lazım. Bu lateral ventrikül adını verdiğimiz su kanallarını birbirinden ayıran bir yapı olarak o iki çizgiyi mutlaka görmeyi tercih ediyoruz. Ve burada lateral ventrikül adını verdiğimiz yapıyla birlikte bir Y şeklinde bir yapı oluştu. Ve böylece işlemi bitirdik. Şimdi eğlence kısmına geçiyoruz.